Güven Yener. Bütün hizmetler bir çatı altında. Güven Yener İnşaat. Güven Yener Güvenlik Hizmetleri. Güven Yener Danışmanlık Hizmetleri. Güven Yener Turizm ve Güven Yener İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri. Bizim misyonumuz güvenli, yüksek kaliteli ve uygun maliyetli inşa projeleri tasarlamak, inşa etmek ve tamamlamak. Müşterilerimiz ile birlikte anlaştığımız iş programına uymak, tüm bunları gerçekleştirirken çalışanlarının kariyer gelişimine yardımcı olmak. Ve vizyonumuz dünya genelinde hizmet veren mühendislik ve inşa firmaları arasında en iyi ve yenilikçi firmalardan biri olmak. 2011 yılında kurulduk ve faaliyet göstermiş olduğumuz her alanda başarı sağladık. Özellikle altyapı ve tünel sektöründe lider firmalarla iş ortaklıkları kurduk ve başarılı çok projeye imza attık. Şirket olarak tüm personellerimize değer veriyoruz ve birlikte daha iyiye, daha ileriye gideceğimize inanıyoruz. Bizimle yürüyeceğiniz yolda başarıya ulaşacağınıza emin olabilirsiniz. Güven Yener.